Zürafa sohbetlerine hoş geldiniz. Ee, şimdi Özgürlüğe Giden Yol Matrisinde empatiyi konuşmaya başlayacağız. Aynı zamanda biraz önce kayda başlamadan önce Canan'la konuştuk ya, sürekli empati anlatıyoruz zaten diye. Ee, bakalım e, matrise göre empati de neredeyiz filan diye bakalım olmadı Canan.
Bence de oradaki dereceleri. Ben onları böyle bir, iki, üç, dört, beş diye kendimce kafamda öyle derecelendiriyorum. Yetkin olma, yok acemi olma bana şey geliyor ama bence öyle başlayalım. E, farklı olarak dediğin gibi yani bütün her şey zaten bizim zürafa sohbetlerinin başından bu ana kadar zaten hep konuştuğumuz ve e, yaptığımız şeyler de empati. E, şey en güzel şu geliyor bana, Marshall'ın lafı, e, sadece bir şey yapmayın, orada olun. <laughs> Koşulsuz bir halde o mevcudiyetle olabilme hali. E, zaten Matrix'te de herhalde yetkin derece. Sen onları böyle tek tek bir okur musun?
Okurum. Önce tanımını okuyayım. Hani e, şiddetsiz iletişim empatiden ne anlıyor meselesini e, hatırlatalım. E, buradaki tanım benim de hoşuma gidiyor. Diğerinin deneyimi karşısında o kişiye dair koşulsuz bir kabulle mevcut olabilme.
Hı hı.
Şimdi böyle <laughs> derin bir nefes aldım, verdim. Çünkü gerçekten ben bunun ne olduğunu anlayabilmek e, için e, epey bir kendimle çalıştım. Ve hala da çalışmaya devam ediyorum. Sonra e, en hani ula-, gitmek istediğim yer, yani empati yeteneğimi arttırırken, empati e, konusunda kendimi geliştirirken en ge-, gitmek istediğim yer senin beş seviyen. Diğerinin deneyimi karşısında o kişiye karşı koşulsuz bir kabulle odaklanmış ve istekli bir şekilde doğallıkla mevcut olabilmek. Aslında hani full bir mevcudiyetten söz ediyor.
İstekli ve doğal.
İstekli ve doğal ve zaten mevcut olduğumda e, kendi e, yargılarım, düşüncelerim, duygularımla da orada olmam. Yani mevcut, tam bir doğal, istekli mevcudiyet hali. Ya bir olma hali aslında, bir yapma hali değil. Yapa yapa oluyoruz, o da ayrı bir şey.
Hı hı. Zaten olamayınca da karşı taraf da onu fark ediyor. Yani o halde bir boş kap gibi duramadığın zaman karşı taraf da tetikleniyor. Yani ben de öyle oluyor. Vazgeçiyor, devam etmiyor. Bir bağlantı kurulamıyor. Bir rahatlama olmuyor. Değil mi?
Şimdi ne empati değildirle ben daha rahat anladım bunu. Zaten hani en acı şey hali, acemi hali, diğerine sempati, tavsiye, eleştiri ve benzeriyle ya da odağı kendisine çevirerek cevap verme alışkanlığına sahip olma hali empatik olmadığım var. Mesela şimdi biraz önce e, kapı çaldı gerçekten. E,
Şimdi de çaldı sanki.
ha? Yok, şu an çalmıyor.
Şimdi
Biraz önce kapı çaldı. Tanımadığım bir adam geldi. Polis olduğunu söyledi. E, nasıl yardımcı olabilirim diye sordum. Üst mahallede hırsızlık oldu. Sizin apartmanın kameraları var mı? Apartman görevlinize ulaşmaya çalışıyorum dedi. Şimdi böyle bir durumda acemilik aşamasına, yani ben bunu anlattığım zaman, diyelim bana bunu biri anlattı. Ben şöyle yapabilirim. Ay çok, ay Allah, zaten bu ara mesela sempati, ay çok korktun mu? Sempatik. Ondan sonra aman kapını kilitle, sen dikkat ediyor musun? Tavsiye. Ondan sonra aman bu polisler de niye rahatsız ediyorlar canım? Eleştiri. Ya da odağı kendisine çevirerek cevap vermek. Ay biliyor musun geçenlerde bizim mahallede de hırsızlık oldu.
bu benim en çok sevdiğim.
<laughs> Şimdi böyle bir şey anlattığında biri empatik olmazsak eğer bunları yapıyoruz. Buradan örnek vereyim.
Ama bazen de olmayıverelim empatik yani. Öyle bir şey. <laughs> Her zaman da empatik mi olacağız arkadaşım yani?
Evet, yani günlük hayat içinde belki e, her zaman olmayacağız ama empatik olmamın fayda verdiği yerlerde bunları yaptığımda gerçekten işler çok karışıyor. E, buralarda gerçekten bu neyin empatik olmadığını bilirsem e, çenemi kapatabiliyorum. Hani tam olarak bir olma haline geçmesem bile durabiliyorum birinin yanında.
Ne kadar gereksiz konuştuğumu fark ediyorum ben de. Ben de öyle. Yani o kapatmak en kolay. Kapatıp o kadar şey aklımıza geliyor ki yani tavsiye vermeden, ama bazen insanlar da tavsiye istiyorlar tabii. Şimdi hep bana onu soruyor, tavsiye vermeyecek. İstiyorsa tabii ki vereceksin yani bunda bir şey yok.
Ya tabii ki gönül rızası alarak verirsin. Aynı zamanda e, Burası aslında hani anlatıldığı zaman, hani ben basit bir örnekten, gerçekten biraz önce olmuş bir olay üzerinden gidiyorum. Ee, burası gerçekten diğer insanı terk ettiğim yer. Yani diğer insanda ne oluyor? Ee, hangi duyguları, hangi ihtiyaçları canlı filan bakamadığım yer. Kendi hikayemin içinde kaybolduğum yer. Zaten bir sonraki aşaması, yani senin iki seviyesi hikaye içinde kolaylıkla kaybolur. Bazen gözlem, duygu, ihtiyaç ve ricaları tahmin edebilir. Diğerlerine alan tanıma, mevcudiyet sunma ve odaklanma niyetleri yeşermeye başlamıştır. Şimdi ikinci aşama, ben bunu anlatıyorum. Ee, böyle içinden şey geçiyorsa, ay işte polis genç miydi, yaşlı mıydı, forma, üniformalı mıydı, üniformasız mıydı, kapıda o polis arabası var mıydı, o hırsız hangi eve girmiş, ondan sonra acaba Deniz kapısını kilitliyor muydu? Hani hikayenin içinde kaybolma, soruş, sorgucu bir hale gelme.
Acaba o polis polis miydi?
Polis polis miydi? Ondan sonra anksiyetenin tepesi. Ve gözlem, duygu ve ihtiyaç ve ricaları da elinden geldiğini yapmaya çalışma. Hani bu böyle hızlı giden bir araba sanki. Böyle gözlem, duygu, ihtiyaç ve ricayla durdur, el freni çekmeye çalışıyorsun gibi. Zaten dört adımın kıymeti bence burası. Yani şefkati engelleyen iletişim biçimlerinin ne olduğunu bilmek ve ondan sonra dört adımı e, bir şey gibi şefkatin e, ortaya çıkmasını engelleyecek yerlerde el freni gibi çekmek gibi.
Yavaşlamayı sağlıyor, değil mi birazcık?
Evet. Ya bir dakika, şimdi ben burada kendi hikayeme gittim. Tam olarak ne olmuş, bu kadın ne hissediyor? Bir sonraki aşamaya geçeyim.
Bu ha, sırayla gidiyorsun, evet.
Burası diğeriyle onu yönlendirmeye çalışmadan kalabilir. Onun deneyimini onaylamadan ya da fikir veya değerlendirme eklemeden yansıtma becerisine sahiptir. Burası tam demin verdiğim örnekte kesmeden dinlemek, kendinde olanları fark edip park etmek belki ve ondan sonra ya biraz önce kapı çalındığında, hırsızlığı duyduğunda korktun mu, endişelendin mi, nasılsın diye sormaya başladığım yer. Yani sende kalmaya başladığım yer.
Evet, burası iyi bence, iyi bir yer. Burada kalabiliyorsan.
Ben seviyorum ben de burayı. Buradan Ee, şeye doğru gitmek. Yani diğerinin deneyimi karşısında o kişiye karşı koşulsuz bir kabulle odaklanmış ve istekli bir şekilde doğallıkla mevcut olabilmek. Bu hale geldiği, yani bu yapmayıp olduğum yer bence yetkinlik. Yani doğal olarak çıktı artık o park etmelerimin falan olmadığı yer. Burası şey, e, kelimelere bile gerek kalmıyor bazen, değil mi Canan? Yani sadece durup hakikaten mevcut dinlediğimde nasılsın? Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Gibi bir yer bana öyle geliyor.
Hı hı. Şimdi bir sonraki matriste düşman imgelerini söylüyor. Tabii ondan da bağlantısı var hepsinin. Yani senin sonuçta kafanda o empatik olarak dinlemekte zorlandığın kişiyle aranda herhangi bir kafanda bir düşman resmi varsa empatik dinlemek de birazcık zor oluyor. Yani oraya da bakıp hep beraber bir bütün olarak belki görmek. Neden ben e, bu insana empatik dinleme yapamıyorum? Niye empatik dinleyeyim? Çünkü bir sürü hikayem var geçmişte getirdiğim. Onları da belki fark etmek. Yani onu da belki orada da çalışmak, büyümek, gelişmek gerekiyor gibi geliyor bana. Yani o da birbiriyle bağlantılı olan bir şey. Çünkü ben herkese empatik dinleyebilirim ama en çok Yavuz'da zorlanıyorum. Yani en yakın insanımda zorlanıyorum. Çünkü bir sürü şeyim var, hikayem var, yargım var, olumsuz deneyimlerim var veya işte inançlarım var. Düzeltmeye çalıştığım şeyler var. Ee, çok enteresan geliyor yani en yakınında zorlanmak. Çünkü o getirdiğimiz hikayelerle ilgili gibi sanki. Ama hiç tanımadığım bir insana saatlerce empati verebilirim yani. <laughs>
Evet. Ya ben bir süredir şeyi düşünüyorum Canan, bu yakın ilişkilerle e, ilgili bu dinlememe, empatik olamama hallerini aynen katılıyorum. Yani e, orada küfem çok dolu oluyor. Aynı zamanda bazen belki değerlendirme yapıyor da olabilirim, yargılamıyor olabilirim. Yani gözlem, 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 gözlem diyelim. Yıllarca belli konularda gözlem yaptım. Karşılanan ve karşılanmayan ihtiyaçlarımı fark ettim. Ve ondan sonra bir değerlendirme yapıyor olabilirim. Burada da kendime şefkatli olmak istiyorum artık.
Orada da bir önceki e, matriste yasla da ilgili bağlantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilişkide o kadar çok şey olmuş ve hayal kırıklıkları yaşanmış ki onun yasında o öyle bir yas var ki orada onu da görmek, yani onu da görmek yani evet o yası fark edince de bir şefkat doğuyor. Yani kendine şefkat deyince oradan da şey yapma. Evet ya ben şu anki yargılarım belki geçmişteki yaslarımı fark etmediğimden dolayı gelen bir takım e, şeyler var. Yani onları da taşıyorsun ilişkiye bir şekilde. Oradaki hayal kırıklıklarını taşıyorsun. Yani bu adam böyledir, böyle düşünüyordur diye bir kalıbın oluşmaya başlıyor. Yani bir girda şey böyle girift bir şey, oradan çıkmak için istekli olmak lazım.
Evet.
Yani e, Farkındalık
Ya da şöyle de bir şey yok mu Canan?
geçiyor.
Yani e, lafına mı girdim?
Yok, hayır.
Ya şöyle de bir şey yok mu Canan? Yani ben hala empatiyle kalbimi doldurabilirim. Aynı zamanda hayırlarım netleşmiş olabilir.
Hı hı.
Yani sınırlarla ilgili bir şey. Empatik olmak, sınır koymamak, yapılan eylemleri olduğu gibi kabul etmek değil benim dünyamda. Empatik olmak, o insanın deneyimini saygıyla anlamak. Aynı zamanda kendimden de vazgeçmediğim bir yer. Yani hani bizim bu şiddetsiz iletişimde sonsuzluk işareti empatiyle dinlemek ve kendini özenli bir dürüstlükle, Pema Chödrön'ü müşfiklik diye çeviriyorlar. Müşfiklikle ifade etmek.
Hı hı.
Yani kalbimde çok e, yumuşaklık olabilir, sıcaklık olabilir ve ben sana diyebilirim ki şu an bu söylediklerin e, bana uymuyor. Çünkü şu şu ihtiyaçlarım çok canlı.
Ben yerim yok şu anda seni dinlemeye, duymaya.
Evet. E, empatiyle ilgili ben şeyi söylemek istiyorum. Hani böyle e, bu kaydı belki bir hatırlama olarak ele alalım. Zürafa sohbetlerinde e, konuştuğumuz her şey empatinin aslında bir fili <laughs> tarif ediyor gibiyiz. Bir tarafını tarif ediyoruz, sonra bir tarafını. Hani bakabilirsiniz. Onun dışında empati bana kalırsa bünyeme aldığım, içselleştirebildiğim bir yolculuk. Dolayısıyla pratik yapmadan, e, duyarak ve okuyarak tam bana yerleşmedi hiçbir zaman. O yüzden e, ben şiddetsiz iletişim topluluğunun e, eğitimlerine, çemberlerine katılmanızı öneriyorum dinliyorsanız. Pratiklerine katılabilirsiniz. E, öyle yani pratik yapmadan olabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Ve gözlem, yani başkasının konu, mesela başkalarının konuşmasına da şahit olmak bana çok iyi geliyor. Mesela bir gezmeye gidiyorum, orada mesela çocuğuyla nasıl konuşuyor anne veya işte yan masayı dinlemeyi çok severim ben. <laughs> Yani tek başıma bir yere gideyim oturayım, böyle yan masadakilerin davranışlarını izleyeyim. O kadar enteresan şeyler oluyor ki yani orada hiç e, daha tam oturmamış olduğunu görüyorsun empatinin. Yani bu kadar empati empati bey konuşuluyor, etrafta dolaşılıyor ama oturmamış, içselleştirilmemiş gibi. Onun da böyle bir üzüntüsü var gerçekten. Halbuki dünya ne kadar daha kolay olabilirmiş, olabilir. Hala şansımız <laughs> var.
Ben şimdi bu empatiyle ilgili kayıttan önce aklımdaydı. Sen bunları söyleyince tekrar aklıma geldi. Ben neden sorusunu çok seviyorum.
Hı hı.
Yani empati de e neden? Çünkü ben yıllar, hayatım boyunca kendime neden diye sordum ve çok e, faydasını gördüm. Neden empati? Ya çünkü bütün düşmanlıkların bitebileceği yer empati. Yani çok basit bir şey. Belki e, bir kere bir insanla ilgili ön yargını dönüştürmek belki küçük bir şey gibi geliyor. Aynı zamanda bütün savaşlar yargılarla ilgili. Şiddete neden olan şeyin kökünde ahlakçı yargılarımız var. Dolayısıyla empati aslında cesaret ve kararlılıkla ilgili bir şey ve oldukça oldukça doğallaşan bir şey. O yüzden yan masayı dinlemek, e, şefkati engelleyen iletişim biçimlerini fark etmek kıymetli bir egzersiz olabilir.
<laughs> Aynı zamanda buradan söyleyeyim çünkü biz e, şey yapmıyoruz Instagram'da veya herhangi bir yerde. Tarabya alıştırma akşamları yaklaşık iki bin on dörtten beri devam eden bir grubumuz var. Yüz yüze yapıyorduk. Daha sonra şimdi e, eğitimlere gitmiş arkadaşlarımızı davet ediyoruz. on beş günde bir perşembe günleri alıştırma yapmaya devam ediyoruz. Yani Deniz'in eğitimine gitmiş birisi. E, Bizim, benim, Şükrü'nün, Mustafa'nın ve Nihal'in, e, şimdi aramıza Semiral de katıldı. E, böyle bir kolaylaştırıcı, kolaylaştırıcıların olduğu bir grubumuz var. Buraya katılmak isterseniz bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben de size grubun e, ricalar sözleşmesini gönderip e, sizi WhatsApp grubuna alırım. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Canan, bunu bir kutlayalım mı? Şimdi benim hatırladığım, biz iki bin on üçte yıllık programa gittik. iki bin on üç on dört e, sürecinde sen, ben, Şükrü, işte Aykut, Selmin, Özgen, ondan sonra Fazıl, Tina, Hande vardı, evet.
Hande. Hande. Hı hı.
E, ve sonra sen kaç yılında başladın Tarabya Alıştırma grubuna?
Ee, geçen gün buldum eski şeyi iki bin on dört.
Evet. iki bin on dörtte sen dedin ki ben alıştırma grubu açıyorum. Ve Tarabya'da nerede buluşuyordunuz? Böyle bir...
Tarabya Tenis Kulübü'nde buluşuyorduk. Fazıl'la Tina orada buluşuyorlardı. E, çünkü oraya çok yakın oturuyorlardı. Fazıl da tenis kulübünde tenis oynuyordu. Burada, burada buluşun dediler. Biz de orada buluşmaya başladık. Yani bazen iki kişi olurduk, bazen üç kişi olurduk. Ee, ama daha sonra büyüdü. Bu Covid'den sonra da ondan yapmaya başladık. Tabii o zaman çok daha büyük bir grubumuz oldu. Ee, gönüllü olarak yaptığımız bir şey. Çünkü Tarabya'ya gittiğimiz zaman orada bir şeyler yiyorduk, içiyorduk. Bir de üstüne para şey yapmayalım diye. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Ee, sürdürülebilir olmasını ben de kutluyorum gerçekten yani. <laughs>
Evet, yani iki bin on dörtten beri o Tarabya Deniz Kulübü'nde iki kişiyle başlayan e, alıştırma grubu e, iki yüze yakın insan aktif olarak var içinde. Hepsi gelmiyor. Yani korkmasın <laughs> insanlar. Küçük küçük gruplar oluyor ama ya ben çok kutluyorum.
Evet, evet. Evet.
Çünkü e, şeyi düşünüyorum, yani alıştırma, bir alıştırma grubunu o kadar insanı bir arada tutup Covid zamanında desteklemiş olmanızı, yeni arkadaşların kolaylaştırıcılığını, şeyi de biliyorum. Pek çok insan oraya gelip empatiyle tanıştı, daha sonra eğitimlere geldiler. Yani sadece eğitimlerime gelenler ya da başkasının eğitimine giden değil, oradan da bize gelen oldu.
Senin de çok katkın oldu. Sen de çok arkadaş yolladın. Şükrü'nün çok katkısı oldu. Bütün eğitimlerinden sonra hepsi bizim Tarabya'ya alıştırmaya geldi. Mustafa ve Nihal de çok güzel şeyler yapıyorlar. Onlar da e, şefkatle iletişim, Tom Bond'un e, eğitimlerini veriyorlar. E, hepsi hep beraber böyle şey, birlik beraberlik, onun keyfini sürüyoruz açıkçası. Umarım devam eder daha uzun zaman.
Evet.
Tabii başka alıştırma şeyleri, programları da var. Şiddetsiz İletişim Facebook sayfasında. Onları takip edebilirsiniz. İstedikten sonra, yani dediğin gibi alıştırma alıştırma, başka bu işin öğrenmesi, öğrenmenin bir şeysi yok. Sadece
Yok gerçekten. Ee, şeyi söyleyeyim, yani benim eğitimlerimle ilgili merak edenler Instagram'da Deniz Spatar'a bakabilirler. Sürekli yayınlıyorum. Ee, topluluğun e, sunduklarını merak edenler de yine Instagram'da Şiddetsiz İletişim, Facebook'ta da Şiddetsiz İletişim Türkiye e, sayfalarına bakabilirler. Şiddetsiz iletişim nokta com'da da hem e, eğitimleri görebilirsiniz hem de pek çok konuda bilgilenmek istediğiniz konularda bilgi alabilirsiniz. Yolculuğa bekleriz diyelim.
Evet.
Fazla da e, sizi yormadan görüşmek üzere diyelim mi?
Diyelim. Hoşça kalın.